Üçüncü denememizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Basıncın yeryüzündeki dağılışı aynı değildir. Yerçekimi, sıcaklık, yükselti ve dünyanın günlük hareketi basınç türlerinin oluşumunda etkilidir. Çevresine göre basınç değerlerinin düşük olduğu bölgeye alçak basınç merkezi denir. Alçak basınçlar sıcaklığa ya da dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşabilmektedir. Bu bölgede havanın hareketi çevreden merkeze doğrudur. Alçak basınç merkezlerinde yükselici hava hareketi etkilidir. Yükselen hava giderek soğur ve yoğuşur. Bu nedenle gökyüzünde bulut, yağmur gibi birçok yoğuşma ürünü görülebilir. Çevresine göre basınç değerlerinin yüksek olduğu bölgeye ise yüksek basınç merkezi denir. Bu bölgelerde havanın hareketi merkezden çevreye doğrudur. Yüksek basınçlarda sıcaklık ya da dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşabilmektedir. Yüksek basınç merkezlerinde yaz aylarında hava açık, güneşli ve bulutsuzdur. Yukarıdaki verilen metne ve görsele göre hangi öğrencinin açıklamalarındaki ifadelerin tamamı doğrudur diye bana soruyor. Şimdi görseli bir incelediğimizde burada alçalıcı bir hava hareketi var. Aşağıda tanecik miktarı daha fazla olduğu için burası bir yüksek basınç alanıdır. Yüksek basınç alanı olan bu bölge daha soğuk bir bölgedir. İkinci görsele baktım. İkinci görselde yükselici hava hareketini görüyoruz. Yani ısınan hava tanecikleri yükselmiş. Aşağıda daha az miktarda tanecik kaldığı için burası alçak basınç alanı. Bu ortamda sıcak bir ortamdır. Çünkü ısınan havanın yükseldiği burada bize gösteriliyor. Hemen bakalım. Sude A bölgesi yüksek basınç alanıdır. Evet, yüksek basınç alanı olduğunu söyledik. Bu bölgede havanın hareketi merkezden çevreye doğrudur diyor. Şimdi burada merkezden çevreye doğru hava akımının oluştuğunu görüyoruz zaten. Bu da doğru. Bulut oluşumu gözlenmez. Evet, açık bir hava var. Bulut yok. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesinin sıcaklığından daha fazladır diyor. Şimdi A bölgesinde bir soğuk, B bölgesinde sıcak demiştik. Şu sondaki ifade sıkıntılı. O yüzden bunu eledim. Buse B bölgesi alçak basınç alanıdır. Evet, bu doğru. Bu bölgede havanın hareketi çevreden merkeze doğrudur. Çevreden merkeze doğru geldiğini oklarla da görebiliyorum ben. Doğru. Yükselici havanın etkisiyle bulut oluşumu gözlemlenir. Evet, ısınan hava yükseliyor ve yukarıda bulutlar var. Bu da doğru. B bölgesinin sıcaklığı A bölgesinin sıcaklığından fazladır. Evet, B sıcak, A soğuk dedik. O zaman bunun tamamı doğru. Bu S'yi alacağım ben. Yağmur A bölgesinden B bölgesine doğru yatayda meydana gelen hava akımı ile rüzgar oluşumu gözlemlenir. Evet, rüzgar soğuktan sıcağa ya da yüksek basınçtan alçak basınca diyebiliriz. Görselde de zaten okların yönüyle bu ifade edilmiş bize. Bu doğru. A ve B bölgeleri arasındaki basınç farkı arttıkça rüzgarın şiddeti de artar. Evet, doğru bir ifade. Ne kadar fazla sıcaklık farkı varsa rüzgar o kadar şiddetli eser. B bölgesinde yağmur görülebilir. B bölgesinde bulut var. Havada bulut varsa nem oranı fazlaysa burada yağış görülme ihtimali daha fazladır. Burada yağış görülebilir. O zaman yağmurun da tüm ifadeleri doğru. Cevap Buse ve Yağmur C şıkkı oldu.
2. Selda öğretmen mevsimlerin oluşumu konusuyla ilgili bazı özellikler sıralamış. Öğrencisi de bu durumların yaşandığı tarihi aşağıdaki gibi yazmıştır. Tarihe bakalım. Tarih 21 Haziran tarihiymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Selda öğretmenin belirttiği durumlardan biri olamaz diye bana soruyor. Yani 21 Haziran tarihiyle ilgili olmayacak. Bu tarihte Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlar. Evet, ben Kuzey Yarımküre'de yaşıyorum ve bizim yarımküremizde yaz mevsimi başlıyor. Güney Yarımküre benim tam tersim, kış mevsimini başlatıyor. Bu doğru. B. Bu tarihte Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Doğru. En uzun gündüz, en kısa gecenin yaşandığı tarih budur. Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlıyor. Bu tarihten sonra Kuzey Yarımküre'de güneş ışınları yüzeye daha küçük açılarla, Güney Yarımküre'de ise büyük açılarla düşmeye başlar diyor. Şimdi burada Kuzey Yarımküre'ye bu tarihten itibaren artık ışık ışınları daha küçük açılarla düşüyor. Çünkü bu tarihte Kuzey Yarımküre'de bulunan yengeç dönencesine dik açıyla düşüyor. Bu tarihten itibaren de bu düşme açıları azalıyor. Güney Yarımküre'de de artık orada havalar ısınacağı için Güney Yarımküre'de de bu tarihten itibaren artık ışık ışınları daha büyük açılarla düşmeye başlıyor. En büyük açıyla düştüğü tarihte Güney Yarımküre için 21 Aralık tarihi. Hatta orada da Oğlak dönencesine ışık ışınları bu tarihte öğle vaktinde dik açıyla düşüyor diyebilirim ben. O zaman buradaki ifademiz de doğru bizim. D. Bu tarihten sonra Güney Yarımküre'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya, Kuzey Yarımküre'de de gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar diyor. Şimdi 21 Haziran tarihinde ben Kuzey Yarımküre'de zaten en uzun gündüzü yaşadım. Bu tarihten sonra artık gündüzler uzamaz, gündüzler kısalır, geceler uzar. İfademiz bu nedenle hatalı. Cevap D oldu. 3. Eksen Eğik Olmasaydı isimli bir şarkı ile konuyu daha eğlenceli hale getirerek öğrenmek isteyen 8. sınıf öğrencisi Sude, şarkının sözlerini oluşturmadan önce eksen eğikliğinin olmaması durumunda ortaya çıkabilecek sonuçları aşağıdaki gibi defterine not almış. Buna göre Sude'nin aldığı notlardan hangilerini şarkısında kullanması uygun olmaz diye bana soruyor. Yıllık sıcaklık farkı meydana gelmezdi. Doğru. Yıllık sıcaklık farkı meydana gelmezdi. Çünkü bir noktaya yıl boyunca aynı açı değeriyle düşerdi. Sürekli aynı mevsim yaşanırdı. Evet, aynı açı değeriyle düştüğü için aynı hava olayları, aynı iklim özellikleri ve yıl boyunca tek mevsim o noktada gözlemlenirdi. 3. Güneş ışınları daima kutuplara dik açıyla düşerdi demiş. Şimdi burada eksen eğikliği olmasaydı ışık ışınları kutuplara dik açıyla zaten düşemez. Gitti. O zaman bu ifade hatalı, bunu koymaması gerekiyor. Gece ve gündüz eşitliği yaşanmazdı diyor. Eksen eğikliği olmasaydı şu an ekinoks dönemlerinde yaşadığımız, yani 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde yaşadığımız durumlar sürekli olacaktı. Bakın bu 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor.
Eksen eğikliği olmasa o zaman tüm yıl boyunca gece ve gündüz süreleri birbirine eşit olurdu. O zaman bu ifadeyi de kullanamaz çünkü yanlış bir ifade. Ne oldu? 3 ve 4 C şıkkı. 4. DNA modeli yaptırmak isteyen Tahsin öğretmen öğrencilerinden yeterli sayılarda aynı büyüklükte özdeş madeni para, aynı büyüklükte özdeş raptiye ve 4 farklı renkte plastik pipet getirmelerini istemiştir. Öğrencilerin yapacağı DNA modeli ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Her ihtimal düşünmem lazım. Madeni para şeker molekülünü temsil eder diyor. Şimdi burada madeni para ya da raptiye bir tanesi şeker bir tanesi fosfat. Ama kesinlikle hangisi şeker hangisi fosfat bilemem. Gitti. Raptiye fosfat molekülünü temsil eder. A şıkkında zaten söyledik. Biri fosfat ama kesinlikle hangisi fosfat bilemem. Kırmızı pipet adenin organik bazı ise sarı pipet timin organik bazıdır. Şimdi burada ben kırmızının adenin olduğunu kesinlikle bilmiyorum ki. Karşısına gelecek pipetin, tamam adeninin karşısına timin geliyor ama bu renklerdeki pipetlerin hangisi adenin hangisi timin kesinlikle bilmiyorum. O zaman bunu da söyleyemem. D. Pipet renginin temsil ettiği organik baz nükleotitlere isim verir. Evet, bunu kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü bir nükleotitin yapısında bir tane organik baz var. Hangi organik bazı koyuyorsan nükleotit o isimle adlandırılır. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğrudur. Cevap D. 5. Aşağıda farklı türdeki canlılar verilmiştir. Buna göre resimlerdeki canlılarla ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Kromozom sayıları aynıdır diyor. Şimdi burada moli balığıyla insanın kromozom sayısı aynı ama diğer canlıların kromozom sayıları aynı değil. Kesinlikle dediği için bunu eledim. Nükleotit dizilişleri aynıdır. Tüm canlıların nükleotit dizilişleri birbirinden farklı. Zaten tür içerisinde bile kalıtsal çeşitliliği, yani tüm bireylerin birbirinden farklı olmasını sağlayan şey bu dizilişler ve nükleotitlerin sayılarıdır. Dolayısıyla bu da gitti. DNA'nın hücredeki yerleri aynıdır diyor. Şimdi insanda çekirdekte, eğrelti otunda çekirdekte, moli balığında çekirdekte ama bakteride çekirdek yok ki. Dolayısıyla bakteride bu sitoplazmada bulunuyor. O zaman aynı yerde diyemem ben. Bu da gitti. 4. DNA'larındaki nükleotit çeşidi aynıdır. Evet, bu tüm canlılarda aynıdır. 4 çeşit nükleotit var. Adenin, timin, guanin, sitozin. Tüm canlılarda ortaktır. Aynıdır. O zaman burada sadece dördüncü ifade doğru. 6. Aşağıdaki şekilde bir hücre çekirdeğindeki yapılar gösterilmiştir. Yukarıda verilen yapılarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Genler nükleotitlerin farklı sıra ve sayıda dizilmesiyle oluşur demiş. Doğru.
DNA'nın yapısındaki yapı birimlerine gen, görev birimine ise nükleotit denir. Burada bir sıkıntı var. Yapı birimi nükleotittir, görev birimi gendir. Bak G, G, görev, gen, yapı birimi nükleotit. Yanlışı bulduk ama diğerine bakıp emin olayım. Her canlı türü hücrelerinde kendine özgü sayıda kromozom bulundurur. Evet, benim hücrelerimde bana özgü 46 kromozom var benim vücut hücrelerimde. Üreme hücrelerimde ise bunun yarısı 23 kromozom var. Doğru. Her bir nükleotitin yapısında 3 farklı yapı bulunur. Fosfat, şeker, organik baz. Cevaptan da emin olduk diğerlerine de bakarak. 7. Aşağıdaki tabloda verilen tanımlarla terimlerin eşleştirmesi yapılacak. Buna göre yeterli bilgiye sahip bir öğrenci doğru eşleştirme yaptığında sonuç aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana sormuş. Kromozomlarda kalıtsal bir karakterin oğul döllere aktarılmasını sağlayan bölüme gen denir. O zaman 1 ile şu, yani A ile 2 eşleşecek. B. Canlının bir karakter özelliği ile ilgili sahip olduğu genlerin tümüne denir. Bu genotip. O zaman B ile 3 eşleşti. Canlılarda benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan faktörleri, bu faktörlerin nesilden nesile nasıl geçtiğini araştıran bilim dalına genetik denir. O zaman C ile de 1 eşleşti. Tamam. C 1 ile eşleşmiş. Tamam. 2B demişiz. Hayır. 2 ile A eşleşecek. 1C, 2A, 3B. Evet. Cevap C şıkkı. 8. Aşağıda dünyayı temsil eden semazenin güneşi temsil eden ışık kaynağı etrafındaki hareketiyle mevsimlerin oluşumu modellenmek istenmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğru olur diye bana sormuş. Semazen verilen konumda iken kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlayabilir diyor. Şimdi modele göre şurası 23 Eylül, şurası 21 Aralık, burası 21 Mart ve semazenin olduğu kısım 21 Haziran. Bu tarihte kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Doğru. Semazenin A ile gösterilen bu hareketi mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Burada A ile gösterilen hareket güneşin etrafındaki dolanma hareketi ve bu da mevsimlerin oluşumunda etkili. Bu da doğru. Semazen bu konumda iken kaynaktan çıkan ışınlar kuzey yarımküreye daha büyük açılarla düşmektedir. Evet, kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Yaz mevsiminin yaşandığı yerde ışık ışınlarının düşme açısı daha büyük değerlere sahiptir. Bu ifade de doğru. Cevap D oldu. 9. Bazı bezelye bitkilerinin ayrı ayrı çaprazlanması ile yapılan farklı iki deney sonucu oluşabilecek fenotip oranları aşağıdaki grafikte gösterilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Şimdi birinci deneye baktığımda hepsi aynı tip oluşmuş. Yani %100.
İkinci deneye baktığımda %75'e %25 ihtimal var. Yani %75 baskın oluşmuş, %25 çekinik oluşmuş. Birinci deneyde çaprazlanan bezelyelerin en az birisinin genotipi homozigottur. Şimdi bundan bir tanesi mutlaka mutlaka saf baskın. Saf baskın olursa eğer buradaki hepsi baskın karakterin özelliğini gösterir. Ya da diğer bir ihtimal çaprazlanan iki bireyde homozigot çekinik karaktere sahip. Dolayısıyla en az biri dediği için ben bunu doğru kabul ediyorum. İkinci deneyde çaprazlanan bezelyelerin her ikisinin de genotipi heterozigottur. Şimdi bu 3'e 1 oranını almak istiyorsan sen iki melezi çaprazlamak zorundasın. İki melezi çaprazladığımda hemen buradaki genotip oranlarını yazıyorum. 1, 2, 3. 3 tane baskın. Tamam. Bir tane çekinik. Evet, o zaman senin çaprazladığın mutlaka mutlaka heterozigottur. Bu da doğru. 3. Birinci deneyde çaprazlanan bezelyenin genotiplerinde çekinik gen yoktur diyor. Şimdi burada çekinik gen olabilir. Neden olabilir? Şimdi saf baskın dedik ya. Burada bir ihtimal daha var. Ya bu büyük A küçük A ise, yani melezse, bunu çaprazladığın bireyin saf baskın olduğunu düşün. Şurada verdiğimizi. Dolayısıyla burada çaprazlama sonucunda oluşabilecek bezelyelerde çekinik karakter bulunabilir. Kesinlikle dediği için bu gen yoktur ifadesini ben alamam. O zaman ne oldu cevabım? 1 ve 2 Bursa. 10. Aşağıda Bursa ili için 22 Ekim Salı gününe ait anlık ve sonraki güne ait hava olaylarını gösteren bir tablo verilmiş. Tabloda verilen bilgilerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Tablodaki veriler bir meteorolog tarafından hazırlanmış ve bu tarihte 21'de bu veriler Bursa ili için değişkenlik gösterebilir diyor. Evet, bu saatte o gün içerisinde hava olayları değişkenlik gösterebilir. Bu doğru bir ifade. Bu tarihte sonra 4 güne ait veriler meteorolojik olayların gözlem ve analizine dayanılarak önceden öngörülme çalışmalarıyla yapılan tahminleri göstermektedir. Evet, meteorologların yaptığı bu hava tahminidir. Bu hava olaylarını tahmin ederler. Bu da doğru. Bu tarihten sonraki 4 güne ait veriler Bursa'nın iklim özellikleri dikkate alınarak tahmin edilmiştir. Hayır, iklim özelliklerini dikkate almıyorsun. Sen ölçümler yapıyorsun. Yaptığın bu ölçümlere dayalı olarak tahminde bulunuyorsun. O zaman bu gitti. 1 ve 2 C şıkkı. Aşağıda hava olaylarıyla ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Verilen kavram haritası ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi hava olaylarıyla ilgili örnek demiş, oluşum sebebi demiş ve inceleyen bilim dalı demiş. Bir numaralı kutuya yağmur, kar, dolu, rüzgar, fırtına. Hava olaylarına örnek mi? Evet, örnek. O zaman yazılabilir. 2 numaralı kutuya sıcaklık, basınç veya nem yazılabilir. Hava olaylarının oluşum nedenlerinden biri mi bunlar? Evet. O zaman bu da yazılabilir.
3 numaralı kutuya klimatoloji yazılabilir diyor. Şimdi hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Klimatoloji yazamazsın. Bu gitti. O zaman 1 ve 2 C şıkkı. 12. Yukarıdaki kutularda verilen ifade ettiği doğru kavramlar yönünde ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır diye bana sormuş. Şimdi altı parmaklılık bir kalıtsal hastalıktır ve mutasyondur. Buraya gittim. Sirke sineği larvalarının kanatlarının ortam sıcaklığına göre farklılık göstermesi. Ortam sıcaklığına göre kanat şekli değişiyor. Bu bir modifikasyondur. O zaman ben ikinci çıkışa çıktım. B şıkkı. 13. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Doğru. Geniş bir bölgede uzun süre etkisini gösteren hava olaylarının ortalamasına iklim denir. Evet, uzun yıllar boyunca inceleniyor. Hava olaylarını inceleyen bilim insanına klimatolog denir. Hayır, meteorolog denir. Yanlışı buldum. Diğerine de bir bakayım. Hava olayları günün belirli saatlerinde yapılan gözlemlere göre belirlenir. Evet, tahminlerde bulunuyoruz biz. Cevap Ceyhan. 14. Uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelyenin çaprazlanması aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Uzun boyunda baskın olduğunu söylemiş. O zaman şunun ben küçük a küçük a olduğunu biliyorum. Burada çaprazlama sonucunda oluşabilecek olasılıklarda çekinik karakter var mı? Fenotipte göstermiş mi kendini? Göstermiş. O zaman hemen bunun genotipini yazdım. Küçük a küçük a. Şimdi küçük a'nın birini buradan alacak. O zaman diğerinde, yani uzun boylu olanda da mutlaka çekinik gen var. Birini de çünkü buradan alacak. O zaman ben bunun genotipini de buldum. Melezdir. Çaprazlanan kısa boylu bezelyenin genotipi homozigot çekiniktir. Doğru. Bu çaprazlama sonucunda oluşan tüm bezelyelerin genotipinde çekinik gen bulunur diyor. Şimdi tümünde çekinik gen bulunur mu? Hemen bakalım. Şimdi burada bir tanesi çekinik karakter. Yani fenotipte çekinik karakteri göstermiş. Bunun verebileceği sadece çekinik karakterdir. Oluşabilecek tüm bireyleri bu küçük a verecek. O zaman hepsinde küçük a var mı? Var. Bir numaralı bezelyenin genotipi büyük U küçük U şeklinde gösterilir. Biz A kullandık, o U demiş. Olabilir çünkü melez olduğunu söyledik biz. Bu da melez. Bu da doğru. Eğer 1 ve 2 numaralı bezelyeler çaprazlanırsa bunun sonucunda kısa boylu bezelye oluşma ihtimali yoktur. Burada çaprazlama sonucunda zaten oluştuğu bana gösterilmiş. Bak burada oluşuyor. O zaman bu ifade hatalı. Cevap D oldu.
15. Aşağıda bir DNA molekülün birinci zincirindeki nükleotitler verilmiş. Buna göre birinci zincirdeki nükleotit sayısı yuvarlak, ikinci zincirde bulunması gereken adenin organik bazı sayısı kare ve ikinci zincirdeki toplam adenin nükleotit sayısı üçgen ile gösterilmiş. Hangisinde de doğrudur diye bana soruyor. Şimdi bakalım, hep adenin üzerinden gitmiş. O zaman ikinci zincirdeki adeninleri ben bir yazayım. Tamam. Birinci zincirdeki nükleotit sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Yuvarlak 7 olacak. Tamam, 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 gitti. Sonra ne demiş? İkinci zincirde bulunması gereken adenin. İkinci zincir burası 1, 2. O zaman şu 2 olacak kare. Tamam, tamam. Sonra toplam adenin 2 burada, 3 de burada, 5. O zaman üçgen 5 olacak. Gitti cevap B. 16. Aşağıda DNA ile ilgili bazı özellikler verilmiş. Verilen ifadelerden hangisi doğru değildir diye bana soruyor. Şimdi tek yumurta ikizleri hariç her bireyin DNA dizilimi kendine özgüdür. Evet, kalıtsal çeşitlilik, kalıtsal farklılık vardır. Bu da nükleotitlerin sayıları ve dizilişlerinden ortaya çıkar. İki canlı türünden ayrılan DNA molekülündeki nükleotit çeşidi sayıları farklıdır diyor. Nükleotit çeşidi aynı. 4 çeşit var. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bu yanlış. Yani şunu alacağım ben. <clears throat> 3. DNA zarla çevrili gerçek bir çekirdeği olmayan hücrelerin sitoplazmasında, bakteri gibi, zarla çevrili gerçek bir çekirdeği olan hücrelerin çekirdeğinde bulunur. Evet, bu ifade doğru. 4. DNA molekülünde sadece fosfat sayısı bilinirse adenin nükleotit sayısı da bilinir demiş. Şimdi fosfatı bilirsen sen şeker sayısını bilebilirsin ya da toplam organik baz sayısını ya da toplam nükleotit sayısını bilebilirsin. Ama bunlardan kaç tanesi adenindir bilemezsin. O zaman bu yanlış. Ne oldu? 2 ile 4 C şıkkı. 17. Çekirge larvaları ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiş. Bu bilgilere göre verilenlerden hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Çekirge larvaları 16 santigrat sıcaklıkta benekli olurken 25 santigrat sıcaklıkta beneksiz oluyormuş. Benekli olan çekirge larvalarını 25 santigrat dereceye götürüp bekletmişler. Burada yeni oluşan larvalarda, yani yeni çıkan çekirgelerde beneksiz olmuş. Beneksiz çekirge larvalarını alıp 16 santigrat dereceye götürmüşler. Bu sefer burada da benekli olduğunu gözlemlemişler. Yani buradaki yapılan deney aslında bu özelliğin kalıtsal olmadığının bir ispatıdır. Hemen bakalım. 1. Bazı çevresel faktörler genlerin fenotipe etkisini değiştirebilir. Evet, sıcaklık fenotipte dış görünüşteki etkiyi değiştiriyor. Benekli beneksiz oluyor. Bu doğru. 2. Çekirge larvalarında meydana gelen bu değişimler kalıtsal değildir. Evet, az önce de bunu vurguladık. Burada yapılan işlem bunun kalıtsal olmadığının bir ispatıdır. 3. Farklı sıcaklık değerleri çekirgelerin benekle ilgili geninin yapısını değiştirir. Bak, yapı değişmiyor. Sadece bu genin işleyişi değişiyor. O zaman bu hatalı. Ne oldu? 1 ve 2 B şıkkı.
18. DNA işlenirken bazı aksaklıklar görülebilir. Bu aksaklıklardan bazıları Sinem, Tahsin, İzlem ve Murat'ın modellerinde gösterilmiştir. Bu modellerdeki aksaklıklar ve onarılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Sinem'in modelindeki hata eksik nükleotitten kaynaklanmaktadır ve onarılabilir. Hemen bakalım. Evet, şurada bir eksiklik var. Tanımlayıcı molekül bunu tespit eder, onarabilir. Doğru. Tahsin'in modelindeki hata iki iplikte karşılıklı eksik nükleotitlerden kaynaklanmaktadır ve düzeltilemez. Evet, şurada iki boş yer var. Bunlar onarılamayan tek hatadır. Yani karşılıklı olan iki zincirde bir boşluk varsa bu onarılamaz. O zaman bu da doğru. C. İzlemin modelinde hata yanlış eşleşmeden kaynaklanmaktadır ve onarılabilir. Hemen bakıyorum. Evet, timinin karşısına adenin gelmesi gerekirken sitozin koymuş. Tanımlayıcı molekül bunu tespit eder. Yerine uygununu yerleştirir, onarabilir. Bu da doğru. Murat'ın modelindeki hata iki iplikte karşılıklı eksik nükleotitlerden kaynaklanmaktadır ve onarılamaz. Şimdi Murat'ın modelinde karşılıklı iki boşluk yok. Bir tane boşluk var. Bir zincirde boşluk var ve bu da onarılabilir. O zaman yanlışı ben buldum. D şıkkı. 19. Yukarıda verilen DNA molekülüyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. 7 numaralı yapının ismini belirleyen 1 numaralı yapıdır. Şimdi 7 numara nükleotit. Nükleotit de yapısındaki organik baza göre isimlendiriliyor. Buradaki organik baz da 1. O zaman bu ifade doğru. 3 ve 4 numaralı yapılar aynı organik baz olamazken 2 ve 5 numaralı yapılar aynı organik baz olabilir. Evet, burada 3 ile 4 eşleşmiş. Eşleştiğine göre adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin. Yani mutlaka farklı olmak zorunda. Ama 2 ila 5 aynı olabilir. Çünkü bunlar karşılıklı olarak eşleşmemişler. Bu ifade de doğru. 6 numaralı yapı 5 karbonlu şekeri temsil eder demiş. Burada şu sayılar organik bazlar. Buradaki 5 karbonlu şeker şurada gördüğünüz beşgenler, yani yeşil olarak verilenler. O zaman bu ifade hatalı. Cevap 1 ve 2 C oldu. Evet, son sorumuz. Bir fen bilimleri öğretmeni Mersin'in Silifke ilçesinde en uzun gündüzün yaşandığı tarihte kumsalda güneşlenmektedir. Verilen şemaya göre dünyamız verilen konumlarından hangisinde iken bu durum yaşanmaktadır diyor. Şimdi en uzun gündüzün yaşandığı kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihi. O zaman bu görselde ben 21 Haziran tarihini bulacağım. Ama bakın bu görselde bir tuzak var. Görselde eksen eğikliği ters verilmiş. Normalde sağa yatık olması gerekirken burada sola yatık olarak verilmiş. Dolayısıyla bu da mevsim dönüşüm tarihlerinin yerlerini değiştirir. Burada normal olsaydı eğer 21 Haziran burada olacaktı. Ama eksen eğikliği ters verildiği için tam karşı tarafta olacak. Bu bir. İki, nasıl başka algılayabilirsiniz, bunu fark edebilirsiniz? Şu şekilde bakın. Yaz mevsiminin yaşandığı yerde Dünya güneşe daha dönüktür. Yani yaz mevsiminin yaşandığı yarım küre güneşe bakar. O taraf güneşe dönüktür. Ve toplam aydınlanan alan yaz mevsiminin yaşandığı yarım kürede daha fazladır. Şimdi bak burada kuzey yarım kürede toplam aydınlanan alan daha fazla. Dolayısıyla ben 3 numaralı konumda yaz mevsiminin yaşandığını söyleyebilirim. Evet, denemede emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.